Merhaba, ben Sena İlayda Akın. Sonunda ben de YouTube mecrasına katıldım. Evet, bir sene eksiktin diye olabilirsiniz ama bu videoyu gerçekten çok çekmek istiyordum. Yani başlıktan da gördüğünüz gibi <laughs> 70 binden 15 bine nasıl çektim? Bunu izleyen yakın arkadaşlarım büyük ihtimalle şu an linçliyor olacaklar beni. Ya büyük ihtimal sadece de onlar izliyor olabilir. Yani izlenmeyebilir video, bilmiyorum ama benim için de kalsın istemedim. Çünkü yani bu videonun emek koktuğunu göstermek istiyorum. Ki teşekkür edeceğim insanlar var. Önce kendim, ailem falan. Neyse, bunları konuşacağız. Öncelikle eşit ağırlığım. Yani sayısallar bu videoyu terk edebilir ama yine de merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Mezuna bıraktım geçen sene gördüğünüz gibi. 70 bine girmiştim. Yani çok iyi çalıştığımı düşünüyordum. Cidden çok iyi çalıştığımı düşünüyordum ki dönem birincisiydim okulda da. Ama yeterli değilmiş işte. Ya da sınav esnasında bazı sıkıntılar çıktı falan. Yani heyecan, ilk sefer falan derken mezuna bıraktık. Yani hiç mezuna bırakmayı düşünmüyordum aslında. Cidden yani geçen sene bu sıraları düşündüğümde yani abuk sabuk bir yerlere gitmeyi yazacak de düşündüm. Yani yazacaktım. Çünkü bir daha o stresi nasıl katlanayım, bir daha nasıl çalışayım, aynı konuları tekrar aynı kitaplar falan filan böyle delirecek gibi oluyordum. Ama hiç öyle olmadı. Yani iyi ki bırakmışım diyorum. Hiç pişman değilim. Dershaneye gittim ben. Bazı arkadaşlarım evde halletti. Zaten bizim çoğu arkadaş tayfam, yani arkadaşlarım evde çalıştılar. Ben dershaneye gittim Samsun'a. Sinopluyum. Samsun'a taşındık ailece. Canım ailem benim için düzenimizi değiştirdik ve Samsun'a taşındık. İşte orada bir 10 ay bir dershaneye gittim ama onun 2,5-3 ayı evde geçti zaten karantina yüzüne. Bu arada ben hep kendime bakıyorum ama nasıl kameraya bakacağım. Evet, ne diyordum? Dershaneye gittim. Çok güzeldi. Yani iyi ki gitmişim diyorum. Samsun finale gittim. Biraz da reklam yapalım. Ya bazı öğretmenlerimiz çok iyiydi, bazıları o kadar iyi değildi. Ay, ama şimdi bunu izlerse de. Ya çoğu iyiydi ki iyi bir derece yaptık. Sınıfçana iyi bir derece yaptık. Eşit ağırlık bir sınıfındaydım ben. Yani iyi dereceler çıktı. Onun dışında ne yapıyorduk? Yani size şöyle ya bir sürü tavsiye videoları vardır zaten. Ben kısaca kendi serüvenimi anlatıp yani işte yararlı kitapları ya da ne yaptığımızı, ne yapmamız gerektiğimizi söylemek istiyorum. <laughs> Heyecanlıyım bu arada. İlk video yani ve şu an bunu böyle herkes izlemeyecek ama arkadaşlarım izleyeceği için biraz gerginim. Neyse. Ne yaptım? Ya sabah dershaneye gidiyorduk zaten. Öğleden sonra da etüt saatlerimiz oluyordu. Benim arkadaşım Beyza, sıra arkadaşım da benim. Biz her etüt saatine kalıyorduk. Etüt saatlerinde yapamadığımız soruları soruyorduk ve cidden ya dakikasına kadar, <laughs> her dakikasını, kuruşuna kadar gittik ve sorduk hocalarımıza. Ya Soner hocamız, işte Tuğba hocamız, onlara buradan çok selam söylüyorum. Çetin hoca, Onur hoca, Yücel hoca, Nevil hoca. Yani cidden hepsini çok bunalttık. İyi ki de bunaltmışım diyorum.
Güzeldi. Sonra ya bayağı iyi çalışıyorduk. Netlerimiz artıyordu böyle artık ki ya ben şeyi koyarım buraya. Geçen seneki karnemle bu seneki karnemi. Ya ben matematikte 11 net mi ne yapmıştım geçen sene TYT'de. Bu sene 20 yaptım. Yani çok mükemmel değil. TYT'yi zaten sanırım benim geçen seneki kullanıldı. Çünkü Türkçeyi biraz batırmışım. Ki Türkçe en iyi olduğum konuydu. Ay, dersti pardon. Ama AYT matematik teşekkür ediyorum yani burada Çetin Hoca'ya, Tuğba Hoca'ya yine. AYT matematiğim 12 netti. Bu sene 29 net mi ne oldu? Zaten beni 15 bine taşıyan da biraz o oldu. Çok oldu diyorum. Neyse. Ya dediğim gibi netlerimiz çok iyi yükselmişti. Bayağı iyi gidiyorduk. Sonra bir anda korona çıktı. Ya biz yine dalga geçiyoruz. İşte korona vibes falan filan. Türkiye'ye gelmiyor işte ne oluyor falan. Dalgasındaydık. Bir anda bize bir haftalık izin verildi. Ben tabii memleketime döndüm Sinop'a. Bir hafta sonra geri döneceğim diye tatil falan işte güzelce çalışırız bu bir haftada. O bir hafta 2,5 ay oldu. Yani ilk başta çalışıyordum yine bırakmıyordum. Evde ne kadar çalışabiliyorsam. Çünkü ben evde çalışamadığım için dershaneye gittim. İşte bir iki üç hafta çalıştım. Sonra sınavın ertelendiği açıklandı. Tam tarihleri de hatırlamıyorum ama bize bir rahatlık çöktü. Ki türev integral limit de kalkmıştı. Biz dershanede sadece limiti işlemiştik. O yüzden benim için iyi bir şeydi. Zaten eşit ağırlıkçıyım ve geçen sene yapamadığım kısımlar da oydu. Neyse sınav ertelenince biz tabii rahatladık böyle yakın arkadaşım Aleyna ile sürekli goy goy yatma. İşte zaten ev yasağı, ay, sokağa çıkma yasağı geldi. Ben sürekli arkadaşıma kaçıyordum yani evlerimiz yakın. Yani hiç çalışmadım desem doğrudur. 2 ay yattım. Yani iyi ki yatmışım demiyorum. Belki yatmasaydım şu an daha da iyi bir şeyler yapabilirdim ama pişman değilim ya. Buna da razıyım. Zaten eğer karantina hiç bitmeseydi ve ben o 2 ay yatmışlığıma sınava girseydim şu an 60 bine bile zor girerdim diyorum. Çünkü biz ya arkadaşım o Sinop'taki, ay Samsun'daki Beyza ile biz son bir ay çalıştık. 25 günde, hatta bunun da videosunu yapmak istiyorum. Son 25 günde sınav nasıl kazanılır diye. Çünkü cidden o bir ay aşırı çalıştık. Edebiyat olsun, matematik olsun. Yani o kadar çok çalıştık ki ben bir ara televizyona, yani bir hafta sonra falan televizyon başına oturdum böyle anneme. Yani kumandanın tuşlarının yerini unutmuşum. Cidden abartmıyorum. Yani kafamı kaldırmadan çalışmıştım. Ya yine böyle dışarıya hava almaya çıkıyorduk falan filan ama ya sosyal olarak pek bir şeye bakmadım ki bundan da memnunum. Ya yine dershaneye gidiyorduk, deneme sınavlarına falan giriyorduk falan. Bazen çok manyak netler geliyordu, bazen iyi netler geliyordu. Sınavda güzel geçti. Zaten sınavımız kolaydı. Yani sınavın kolay olması biraz eşit ağırlıkçılara yaradı diyebilirim. Çünkü AYT matematikte herkes çok iyi yaptı. Yani bazıları yapamadı. İyi yapanlar iyi bir derece aldı. Ama sayısalcılar için aynı şey değil. Onlar matematikte, yani benim arkadaşım 37'ye 1 yapmasına rağmen 65 bine girdi. Yani çok iyi yapmak lazımdı. O yüzden eşit ağırlığı seçtiğim için bir kere daha şükrediyorum.
Ya şöyle kısaca hangi kitapları çözdüm, neler yaptım falan. Ya bu aslında kısaca sığacak bir şey değil. Ama ya onu da ayrı bir videosunu çekebilirim. Belki de bu videoyu da atmam, <laughs> bilmiyorum şu an. Neyse. <laughs> Atacağım, atacağım. Son bir ay çözdüğüm kitaplardan bahsedersek biz Bilgi Sarmal'ın matematik denemelerini aldık 15 tane. Ben her gün onları harıl harıl çözdüm. Her gün. Ve onda türev integral yoktu. Ya türev integral olduğunda da eminim daha da kaliteli denemeler olacağını düşünüyorum. Ya cidden onu alın çözün. Cidden çözün. Yani benim netlerim bu kadar artmasını sağlayan o kitapta, denemelerde. Ve cidden birebir benzer sorular. Ya birebir deyince şimdi aynı oluyor da cidden aynı sorular çıktı ya. Benzerdi. Benzerleri vardı, aynıları vardı. Ay neyse. Onun dışında TYT denemesini çözmüştük biz Türkçe. Ay Türkçeyi de çözdüm ama karma denemeleri de çok iyiydi. Son bir ay çıkarmışlardı zaten. Onlar da aşırı iyiydi. Ya böyle arkadaşlarıma sordum çünkü 2000'e giren, 4000'e giren derece yapan arkadaşlarımız var sınıfta. Yani biz şu an sınıfta biraz kötü oluyoruz. Yani 3 tane 15.000 falan var sınıfta. Ya o kitaplara ayrı bir video isterseniz anlatabilirim. Şu an aklıma bu ikisi geliyor. Onun dışında Merkez Yayınları'nın coğrafya, tarih, felsefe gibi yayınların ve derslerin. Ay konuşamıyorum ya. Neyse. Onlara da bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi bence bunu ayrı bir videoda anlatayım. Bu birazcık serüvenimi anlatmak gibi oldu. Çok da uzatmak istemiyorum. Belki şu anda kapattınız. Ya bilmiyorum. Belki YouTube'u böyle biraz anılarımı anlatmak için ileride bu videoyu izlediğimde belki kanser olacağım. Belki mutlu olacağım. Ama ya bu başarımı anlatmak istedim ya. Geçen sene biraz çok çalıştığımı düşünüyordum. Siz de şu an çok çalıştığınızı, nasıl böyle bir sonuç aldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama bazen olmuyor. Belki de ne kadar çok çalıştığınızı düşünseniz de o kadar çalışmamışsınızdır ve yetersizdir. Ama şu an öyle gelmiyor biliyorum. Bana da öyleydi. Çıldıracak gibi olmuştum. Yani nasıl bu kadar çalışmaya 70 bine girerim, nasıl olur diyordum ve gideceğim yani daha iyisini yapamam artık diyordum. Sonra bir Fatih abim var benim, o da doktor şimdi. O dedi bana işte kapasiten gerçekten bu mu? Daha iyisini yapamayacak mısın falan dedi. Beni bir gaza getirdi. Ağladım o gece hatta. İyi ki de getirmiş diyorum. İyi ki de daha iyi çalışmışım. Daha güzel yerlere gitmek istiyorum şu an. Ve yani geçen sene hukuku bırak, psikoloji, PDR bile tutmuyorken şu an sadece hukuk tercih yapıyorum ve bu gerçekten çok gurur verici. Ve hep buraya baktım şu anda. Kameraya bakmam lazım. Neyse ilklik ilktir. Siz maruz görün. Bu videoyu izleyen 10 kişi. <laughs> Neyse saçlarımı falan da düzleştirdim arkadaşlar. <laughs> Lütfen izlensin. Hepsi sizin için. Ciddi olmaya da çalıştım şimdi. Kim izleyecek bilmiyorum. Utanıyorum da. Ya bilemeyiz ya. İşte üstümden bir yük kalksın istedim. Aslında daha da konuşmak istiyorum ama 9 dakika olmuş. Amatörce bir girişim oldu. Başka bahsedeceğim bir şey var mı düşünüyorum şu anda. Nasıl bir video oldu? Yani maratonumu anlattım. Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenlere biraz değinirsem. Ya kimseyi dinlemeyin. Ya mesela biz çok çalışıyorsunuz, işte hayvan gibi çalışıyorsunuz falan diyorlardı sürekli. Ve mesela bizden yüksek net yapan insanlar diyordu bunlar. Ama biz onlara hiç kulak vermedik. Çalışmamıza devam ettik. Çünkü onlar 30 binden bırakan insanlar ve burada toprağa gönderme yapıyorum. Yani onlar zaten iyiydi ama bizim daha çok çalışıp onlardan, ya onların seviyesine yaklaşıp onlardan da iyi olmaya çalışmamız lazımdı. Yani sürekli çalışmamız, yani bunu bir artı olarak görmeniz lazım ya. Öyle kimsenin sözüne bakmayın. Onun dışında her anınızı değerlendirin. Bütün yanlışlarınızı sorun. Mesela ben yapamadığım soruları tek tek kesip bir dosyaya atıyordum. Onları sonra hocalarıma gösteriyordum ve çözdükten sonra onları kontrol edip tekrar bakıyordum. Ya bunu çok sık yapmasam da bazen unutuyordum ama yapmaya çalışıyordum ve yanlışlarınızdan gitmek her zaman daha önemli. Ve şu bak, benim geçen sene yaptığım en büyük hataydı. En iyi olduğum konuyu sürekli çözüyordum. Yani zaten iyisin, çözüyorsun. İşte of ben bugün 300 soru çözdüm ama nereden? Logaritma. Yani gidip parabol çöz yani. Çünkü iyi değilsin orada. Fonksiyon çöz. Yani bunları yine böyle detaylı anlatırım. Burada birazcık ilk videom olduğu için çok anlatamıyorum ama dediğim gibi yani yapmanız gerekenler, kötü olduğunuz yerlere yönelin. Asla pes etmeyin. Şu an gri koç gibi <laughs> hissediyorum. Yapabilirsin güzel insan. Dediğim gibi yani siz de şu an seneye bu videoyu çekebilirsiniz. Mezuna bırakmaktan korkmayın. Korona da olsa, şu da bu da olsa. Siz bir şekilde çalıştıktan sonra emeğinizin karşılığını alıyorsunuz ya. Ben bir yıl geç de olsa aldım. Çok çok isyan ettim Allah'a. Yani Allah'ım affet ama bir şekilde karşılığını alıyorsun. Yani ben daha fazla uzatmadan videoyu bitireyim. Yine inşallah gelirim, görüşürüz. <laughs> Belki üniversite vlogları gelir. Her neyse, sizi öpüyorum 10 tane takipçim ya da 5. Görüşmek üzere. Bye. <laughs>